Merhaba arkadaşlar. Bugün sürekli ne yapıyoruz? Ben temel video açık zannediyordum. Değilmiş. Benim bu talihsiz olaylar üçüncü kez oluyor. Ama hiç dokunmadım. Şöyle göstereyim. Şöyle bir şey aldım. Tutku. Kakao kremalı turta. Yani resmi bu şekilde. Gerçeği de bu şekilde. Hemen dedim ilk ortadan bir böleyim ben. Çok içi bu şekilde. Ben deniyorum. Bu tutku. Sadece şekli farklı. Fiyatı yirmi liraydı. Tabi buraları da hep batırdık. O zaman videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.